Allahü Teala sur üfürüldükten sonra kıyametin kopmasını murat buyurduğu vakit dağlar uçar, bulutlar gibi yürümeye başlar. Denizlerin bazısı bazısına taşar. Güneşin nuru giderek simsiyah olur. Dağlar toz haline gelir. Alemler birbirine girer. Yıldızlar dizili incinin kopup dağıldığı gibi olur. Gökler gür yağı gibi erir ve değirmen döner gibi deveran eder ki, şiddetli bir şekilde hareket eder. Bazı kere toplanır, bazı kere de dümdüz olur. Allahü Teala göklerin parça parça olmasını emreder. 7 kat yerde ve 7 kat gökte ve kürsüde diri olarak kimse kalmaz. Her canlı vefat etmiş olur ve eğer ruhani ise ruhu gitmiş olur. Her türlü varlık ölür. Yerde taş taş üstünde kalmaz. Göklerde hiç canlı kalmaz. Allahü Teala ilahlık makamında tecelli buyurup 7 kat gökleri sağ kudreti dahiline ve 7 kat yeri sol kudreti dahiline alıp der ki: Ey alçak dünya! Senin içinde Rablık davası edenler ve ahmakların Rab tanıdıkları acizler nerededir? Ve senin güzel ve latif görünerek aldattığın ve ahireti unutturduğun kimseler nerededir? Bundan sonra kahr, yok edici kuvveti ve hikmetiyle iftihar eder. Sonra Mü'min suresinde bildirildiği gibi mealen mülk kimindir der. Hiç kimse cevap vermez. Kahhar olan Allahü Teala kendi kendine mealen vahid ve kahhar olan Cenab-ı Allah'ındır buyurur. Bundan sonra evvelkinden daha büyük bir irade ve kudret-i ilahiye zahir olur. Sonra mealen ben azimüşşan Melikü Deyyan'ım, yani kıyamet gününün tek hakimi ve sahibiyim. Benim verdiğim rızkı yiyip de bana ortak koşanlar ve benden gayrı putlara ibadet edenler nerededirler? Benim verdiğim rızk ile kuvvetlenip de asi olan cebbar ve zalimler nerededirler? Kibirlenen ve övünenler nerededirler? Şimdi mülk kimindir? Buyurur. Buna cevap verecek kimse bulunmaz. Hak Sübhanehu ve Teala murad ettiği bir zaman kadar bekler. Sessizlik olur ki o zaman arş-ı âlâdan makam-ı ehadiyete kadar düşünen ve görünen bir canlı yoktur.
Zira Cenab-ı Hak, huri ve gılmanın da cennetlerinde ruhlarını kabzetmiştir. Ondan sonra Allahü Teala cehennem derekelerinden, çukurlarından olan sakardan bir kapı açar. Oradan ateş fışkırır. İşte bu ateş her şeyi yaktığı gibi 14 denizi kurutup yeryüzünü kapkara eder ve gökleri sarı zeytinyağı yahut erimiş bakır gibi bir hale koyar. Sonra ateşin şiddeti göklere yakın olduğu vakit Allahü Teala öyle bir dehşet ile men eder ki tamamen söner. Ateşten hiç eser kalmaz. Bundan sonra Allahü Teala Arş-ı Âlâ'nın hazinelerinden birini açar. Onda hayat denizi vardır. Bu deniz Allahü Teala'nın emriyle yer üzerine şiddetli yağmur yağdırır. Yağmur o derece devam eder ki yeryüzünü kaplayıp 40 arşın kadar yukarı yükselir. O zaman toprak olmuş insanlar ve hayvanlar ot gibi biterler. Zira hadis-i şerifte buyuruldu ki, insan kuyruk sokumu kemiğinden yaratılmıştır. Sonra yine ondan yaratılacaktır. Diğer bir hadis-i şerifte, kişinin her yeri mahvolup çürür. Lakin kuyruk sokumu kemiği çürümez. İnsan ondan çıkmıştı. Yine ondan iade olunur, buyuruldu. Bu kuyruk sokumu kemiği, omurganın son kemiğidir. Nohut kadar bir kemiktir ki, içinde iliği olmaz. Canlılar ve bütün parçaları, mezarlarında yeşil ot gibi biter. Her biri o kemikten neşet ederler. Bazısı bazısına girmiş, ağ örgüsü gibi dolanmış olur ki, birinin başı diğerinin omuzunda, öbürünün eli diğerinin sırtında olarak insanın çokluğundan böyle girift olurlar. Allahü Teala Kaf suresinin 4. ayetinde mealen, hakikaten biz biliriz ki arz onlardan birini noksan etmez. Zira bizim indimizde mahfuz kitap vardır. Yani biz yarattıklarımızın hepsini biliriz buyurur. Bu dirilmek hali tamam olunca, hesap üzere sabi yine sabidir. İhtiyar yine ihtiyardır. Olgun yaşta olanlar yine öyledir.
Yiğit olanlar yine delikanlıdır. Yani fena alemi olan dünyadan, beka alemi olan ahirete geçtikleri zaman, yani ölürken ne haldeyseler, yine o suret ile dirilirler. Allahü Teala, arş-ı alânın altında bir latif rüzgar estirir. Bu rüzgar, yeryüzünü baştan başa kaplar. Yeryüzü toz gibi ince kum haline gelir. Bundan sonra Allahü Teala, İsrafil aleyhisselamı diriltir. Kudüs şehrindeki mübarek taştan sur üfürülür. Sur, nurdan boynuz gibi bir mahluktur ki 14 parçadır. Bir parçasında karada olan hayvanların hadedince delikler vardır. Karada olan hayvanatın ruhları onlardan çıkar. Arı sesi gibi sesler işitilir. Yerle gök arasını doldurur. Sonra her bir ruh kendi cesetlerine girerler. Hak Subhanehu ve Teala bunlara kendi cesetlerini ilham eder. Hatta dağlarda ölmüş olan vahşi hayvanların ve kuşların yemiş olduğu insanların ruhları kendi cesetlerini bulur. Nitekim Allahü Teala Zümer suresinin 62. ayetinde mealen kıyametin yok edici surundan sonra ikinci bir sur üflenir. Bu sese bütün beşeriyet tabi olur. Bu emriyle kalkıp hazır olurlar buyurur. İnsanlar kabirlerinden ve yanıp kül oldukları, çürüdükleri yerlerden kalktıkları vakit görürler ki, dağlar atılmış pamuk gibi, denizler susuz kalmış, yer ise kendisinde ne eğrilik ne de yükseklik var. Hepsi dümdüz olmuş, bir kağıt sayfası gibi görünür. İşte insanlar kabirlerinin üzerine oturdukları vakit, üryan olarak her tarafa hayret ve düşünceli bir şekilde bakarlar. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahih olan hadiste, insanlar her biri elbisesiz olup, hepsi çıplak ve sünnetsiz oldukları halde haşrolunurlar buyurur. Fakat gurbette elbisesiz olarak vefat ettiyse, onlara cennetten elbise getirilir ve giydirilir. Şehitlerin ve sünnet-i seniyyeye yani ahkâm-ı İslamiyeye tutunup vefat etmiş olanların iğne deliği kadar elbisesiz yeri kalmaz. Zira Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey ümmetim ve ashabım! Siz ölülerinizin kefeninde mübalağa ediniz. Zira benim ümmetim kefenleriyle haşrolunurlar. Halbuki sair ümmetler çıplaktırlar" buyurdu.
Bu hadis-i şerifi Ebu Süfyan radıyallahu anh rivayet eyledi. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, ölüler kefenleriyle haşrolunur. Bir hastanın ölüm haline gelince, bana filan elbisemi giydirin dediğini işittim. İstediğini giydirmediler. Ta ki üzerinde bir kısa gömlek olduğu halde vefat etti. Başka hiç kefen de bulunmadı. Birkaç gün sonra rüyada görüldü. Üzüntülüydi. Sana ne oldu diye sual olundukta, benden istediğim elbiseyi men ettiniz. Beni bu kısacık gömlekle haşrolunmaya terk eylediniz, dedi.